Haydi bakalım dostlar, Resident Evil maceramıza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Destek için sağ alttan bir yerden kanala abone olmayı unutmayalım. Ayrıca videoyu beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Karakter değişti. Nemesis'ten kurtulduk gibi sanırım. Carlos muydu elemanın adı ya?
Brad, stop!
Unuttum.
T.
Come on, man. Not you too.
Bizim polis memuru Resident Evil 2'deki. Nasıl ısırıldığını da öğrenmiş olduk. Yazık olmuş be. Tanıyor galiba elemanı. Brad mi? Artık neyse.
Shit, it's locked.
You stay on the door. I got this fucker. Come get some!
Abi ölmüyor lan.
Leave it! Come on!
Herif ölmedi ya. Brad Vickers.
These stars. That could be useful.
Peki. Şuna bir bakalım.
Where'd that cop go?
Don't know, don't care. We got a job to do. If our intel's still worth a damn, then Bard's in the STARS office. Let's find him and take him into custody.
Custody? I thought this was a rescue.
Carlos, take a look at this. I've located the STARS office. Remember, Bard had access to Umbrella's darkest secrets. He knows we'll try to keep him under our thumbs.
So this search and rescue mission is really more like find and detain. Right. Good to know.
I'll open the shutter so you can get through.
You stay here and find out what's been going on here at the station.
Call you if I find anything.
Peki.
Hey! Be careful.
Yeah. You too, man.
Eyvallah. Tamam, bir şey de yokmuş ha burada. Hah. Şu kapıyı açtı. Buraları biliyoruz biz ezbere ya ama bir etraf bir dolaşmak istiyorum. Şeyden farkı ne onu da bir görelim dostlar. Bakın burayı böyle bir şeyle örtmüşler. Puzzle çözdüğümüz yeri. Fark ettiyseniz. Şurada da bir heykel vardı. Şu heykeli de örtmüşler.
Area looks clear.
Şurada bir kapımız vardı. O kapıya doğru gideceğim. Bakalım. Aa, barikat koymuşlar abi bu kapıya da. Şu karşıdaki kapıda ne var? Bir de oraya bakalım.
Now here's a weird fucking door.
Leave it. We're here for Bard.
Bu kapılardan geçemiyoruz maalesef. O anahtar lazım dostlar muhtemelen. Şöyle bir bakalım bak. Bu yukarı katı gördüyseniz şey yapmışız, almışız. Neyse şu açtığı yerden doğru gideceğiz o zaman. Bak gördünüz mü? Yine maça kapısı. Şurası Batı ofisiydi galiba. Burada mermi var bu arada da alamıyoruz herhalde. Şu ne? Ulan. Saldırı tüfeği cephanesi. Kimlik kartı, güvenlik protokolü. Tamam canım, biz kendimiz çözdük onu zaten. Kartla alakalı bilgi veriyor. Onu nasıl kullanacağız onunla alakalı.
What the hell was that thing?
Oo. Şu ilk gördüğümüz polis memurunun başına neler geldiğini ikinci oyunda anladık. Bunu buraya ne asmış, kim asmış?
I didn't stick around. Ah, here we go.
Ya. Hoppa. Lan tam da kaçmış değil ha.
Vallahi bir aynı mekanlar ama aynı yerler açık değil sanırım. Şuradan bakın, yukarıdan şurası kırıktı, atlıyorduk falan galiba. Flash bombası güzel. Bu ne? Saldırı tüfeği mermisi.
T, you copy?
Hatırlarsanız bak bir önceki oyunda şey demiştim.
There's something real nasty in here.
Bir yerde şifre gördüm demiştim.
I don't know what it is.
Something nasty.
Cap. İşte o şifreyi burada görmüştüm dostlar.
All right. I'll take a look with the cameras. Watch yourself.
Denk gelmemiştim sanırım. Bak kalp kapısı. Claire'ın geçtiği kapı. Claire versiyonunu da sanırım oynayıp video yapacağım dostlar bu arada. Burada bir tane daha. Neymiş bu? Dürbün, saldırı tüfeği. Birleştir. Oo bak şimdi daha iyi oldu işte. Aradı. Lan! Allah cezanı vermesin. Kasa. Bunun şifresi nerede acaba? Kırmızı ot, mermi. Şunları bir birleştirelim ya. Aa bak gördünüz mü? Kapı buradan gidemiyoruz. Sen nereden çıktın ve geldin ya? Bu ne? Tutuklama raporu. Şöyle okumak isteyenler için dostlar kısa kısa göstereceğim. Durdurup okuyabilirsiniz. Ha, pil, fünye. Bir patlayıcı mı ne? Bir şey arıyoruz da. Burada açılıyor ha.
Sen daha nereye sürünerek geliyorsun ya? Buralarda bir şey yok. Bunu bir alalım ya. O kasanın şifresi ne acaba?
Oh, shit. Locked.
Bak. Depozito odası, Allah cezanı vermesin, sen nereden çıktın lan?
I kinda fucked up shooting cops.
Aha bizim banyo odamız burası. Dahili not. Aha şifre. Bulduk. 9 15 7. İkinci kattan birinci kata taşınmış. 9 sol 15 7. Banyo yaptıramıyoruz.
Well, if cameras killed those things, I'd be set.
Buraları açabiliyor muyum? Aynen öyle. Fazla malı. Bu da dahil abi, depoluyorum. 9 15 7 şu neymiş artık, bir gidelim alalım. İçinde ne var acaba kasanın, merak ettim. West Office'ti değil mi? Sol 9, sağ 15, sol 7. Olmadı. 9 15 7. Çanta güzel, bel çantası. Aradığımız lezzetler bunlar dostlar. Aradığımız lezzetler bunlar işte.
Dakika. Neresiydi lan? Bir an şuraydı galiba, değil mi? Aynen öyle. Sağlık durumumuz da hiç iyi değil ha.
Carlos, the STARS office is up ahead.
Copy that.
Abi ben bu yukarı da bir çıkacağım ha. Bu kalkar. Değişik bir anahtar buldum ha. Kap olabilir mi? Değil. Bunun şifresi nerededir? Biliyordum abicim bunun birine kalkacağını.
Oh, for fuck's sake. Why is it blocked?
Bir dosta not. Dolaptan ses geldiğini duyarsan lütfen onu açma. Bura nasıl patlamış acaba?
Better not.
Bura kap olabilir mi?
Okay. Guess we'll be doing this the explodey way.
Bir dakika. Pil mi gerekiyor buna acaba? Pil yok. Nerede ki bunun pili?
Ben mi kaçırdım? Bence var ya, o dolaplardan bir tanesinde ha. Bu dolapta olabilir mi ya? Bunun şifresini gözden kaçırmış olabilirim ha ben. Pil peki fotoğraf makinesinde falan olabilir mi? Yani bilemedim ki. Bunu neyle birleştireceğim ki? Anahtar var bir tane. O anahtar nereye açıyor olabilir? Bunu da çıkar abi o zaman. Birleştir şununla. İlginç. Açamadığım kapılardan bir tanesini açıyor olabilir mi dostlar?
There you go. Yeah, 99.
Aa, bence şurayı açıyor lan bu. Tamam. D, C, M. Oranın da şifresini öğrenmiş olduk. Allah cezanı vermesin senin. Sen nereden çıktın? 104. 104, 106.
Buralarda neler var? 208 falan açamıyoruz. Bak burada shotgun falan görünmüyor şu an. Keşke görünüyor olsaymış be. Üzdü. 109'u da açabiliyoruz bu arada. Al abi pili.
Mine now.
Birleştir. Fünye çok iyi. 109'u da açabiliyoruz.
Come to Papa.
Peki. BCM miydi ya o? Allah cezanı vermesin. Buradaki mi düştü? Aynen bu düşmüş.
Carlos, I've hit a dead end with the terminal here. Gotta head your way.
Copy that.
Eyvallah, gel bakayım kardeş.
Gotta move.
Buranın neden patladığını da anlamış olduk bu sayede. Of. Kaynıyor lan burası.
One at a time, take a number.
Bunların hepsi teker teker kalkacak ha.
Man, it sucks to be popular.
Al lan şunu da. Lan alsana. Aa. Bu ne?
This asshole again.
Yürü git de. Abi çok fena sıkıştım oraya. Dar alanda kısa paslaşmalar abi. Ne olacak bakalım, merak ettim.
Dr. Bard!
Oh, thank God. Do you know how long I've been trying to reach somebody?
Don't worry, we're gonna get you out of there. Just tell me where you are.
I'm trapped in a goddamn hospital, surrounded by every kind of abomination. Look, just send in STARS. They're gonna know what to do.
No, negative. RPD's overrun too.
Then figure it out! Umbrella's gone crazy. They're killing all the researchers. I am the only one who knows how to make the vaccine to stop the zombies. So you can either sit there with your dick in your hand or send somebody who's capable of getting me the hell out of here.
I like him already.
Yeah, you would. You heard what he said. We can't turn him over to the company.
Well, that's not our call to make. That's Mikhail's call. Now I'm gonna check the computer, see if I can trace the doc's location.
Vay arkadaş.
This'll take some time. Look around, see if you can find anything useful.
İşe yarar bir şeyler vardır tabi. Malikane olayı raporu mudur nedir artık? Okumak isteyenler için şöyle kısaca gösterdim dostlar.
Is that Jill in the front row?
Vay. Jill Hanım. Peki.
Bunu da kullan abi. Bak buradaki silah falan yok. Ama burayı kim kilitliyor acaba? Bilemedim ki. Şu bilgisayardan açmıştık, hatırlıyor musunuz? Burada da bir ilk yardım kiti. Çok iyi. Fazlalık. Şununla işimiz bitmiş. Depolayabiliriz. Bununla da işimiz bitmiş. Bunu da depolayalım. Geri kalan kalsın yani.
Yeah, what's up? Derailed? Was anyone hurt?
Jill?
Ah, shit. Wait, what? Jill! Jill, what happened? Jill, come in! T, I gotta go.
Do what you gotta. I'll take care of Bard.
Durumlar sıkıntılı. 29 Eylül 04.43 Stars Ofisi. Vay be. Çarşı karıştı dostlar. Birkaç dakika önce metro tünelleri. Dostlar tekrar Jill'a geçtik. Buraya ne diyoruz? Bölüm sonu. Macera devam edecek. Sonraki bölümde görüşene dek hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kanala hala abone değilseniz alttan bir yerden kanala abone olmayı, ayrıca videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yeryüzüne çıkmak için bir yol bul. Bir sonraki bölümde onu da bulacağız.